Karga, hep karga, her yerde kara karga. Arkadaş, bir yoldaş, yok mu hiç buralarda? Hep karga, hep karga, her yerde kara karga. Arkadaş, bir yoldaş, yok mu hiç buralarda? Of, of. Her gün karga kaçırmaktan sıkıldım ben, yalnızlıktan yoruldum. Burada durmaktan oynamam lazım, lazım. Her gün karga kaçırmaktan sıkıldım ben, yalnızlıktan yoruldum. Burada durmaktan oynamam lazım, lazım.
Koş Clara, koş. Koş Clara, koş. Bu kargaları sevelim mi?
Hadi sevelim kargaları.
Ah, ben bunu sevemiyorum anne.
Kimse yok, kimse yok. Etrafımda karga çok. Çocuklar, siz gelin, siz beni eğlendirin. Kimse yok, kimse yok. Etrafımda karga çok. Çocuklar, hep gelin, siz beni eğlendirin.
Koş Clara, koş.
Oh, Her gün karga
Oh. Kaçırmaktan sıkıldım ben, yalnızlıktan yoruldum. Burada durmaktan oynamam lazım, lazım. Her gün karga kaçırmaktan sıkıldım ben, yalnızlıktan yoruldum. Burada durmaktan oynamam lazım, lazım.
Her gün karga kaçırmaktan sıkıldım ben, yalnızlıktan yoruldum, burada durmaktan oynamam
Oynamam lazım, lazım.